Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'ın Bodrum tatilinin en güzel paylaşımlarıyla gelmeye devam ediyorum arkadaşlar. Günü günden yepyeni paylaşımlar yapan güzeller güzeli oyuncumuzun spor yaparken paylaşımları herkesin dikkatini çekti. Fiziği ve güzelliğiyle her zaman ünlüler arasında seçilen güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yepyeni paylaşımları ve güzel formunu nasıl koruduğunun en güzel belirtisi olan spor giyimiyle yaptığı en güzel paylaşımları sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım ve verdiğim yepyeni haberlerden memnunsunuz arkadaşlar. Bunun için Dizi Haber kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.